Bu işlerde fazla oyalanmayacaksın yoksa <laughs> dersin. Şunların ellerini yüzlerini yıkayın da öyle <laughs> götürmeyelim.
Hallederiz abi, sen merak etme.
Lan, lan bunlar nereden çıktı?
Bu ne lan?
Sıkın lan, sıkın.
Ne yapacağız abi? Atın silahları. Teslim olun.
Etrafın sarıldı Reso. Silahını bırak, teslim ol.
Buradan çıkamazsa çıkarmam seni.
Ateş etmeyin komiserim. Teslim oluyorum.
At silahını at, bırak silahını. Rahat duramadın lan, değil mi ha? Ha? Yine çıktın ortaya.
Kızlar nerede?
Depodalar.
Dur, kızlar korkmayın. Sakin, sakin, sakin. Polisiz biz, polisiz biz.
Sizi kurtarmaya geldik, tamam.
Kurtulduk mu yani?
Evet geçti, kurtuldunuz.
Tamam çocuklar. Kevser, Kevser nerede?
Onu götürdüler.
Ne dedin?
Götürdüler kızı, hiçbir şey yapamadık.
Anlat lan, nerede Kevser?
Onu başkasına verdim amirim.
Kime lan kime?
Biraz celalli ama yola gelir illaki, merak etme.
Bana da öylesi lazım Nasuh. Yeter mi?
Yetmese ne olur İdris'im ya. Senin bize az mı iyiliğin dokundu?
Eyvallah.
Selamımızı da götür sana zahmet. Bizi unutmasın büyüklerimiz. Burada her zaman emirlerine amade bir kardeşleri var.
Tabii tabii.
Nerede şimdi İdris?
Kilis yolundadır.
Ne kilisi lan? Ne çeviriyorsunuz siz ha? Ne yapacaklar kız orada?
Orasını bilemem amirim.
Her bilirsin sen köpek. Alın lan bunu, alın bunu. Götürün, götürün, alın bunu.
Ne yapacağız?
Kilis demek sınır demek. Kıza yetişemezsek geçmiş olsun.
Anneciğim çok korktum. Canım
Nasuh, bu kadına mı satmış kızları?
Evet müdürüm. Ahlak masaya haber verdik. Hemen yakaladılar.
Keşke Kevser de burada olsaydı. Babaannesine kavuştuğunu görebilseydik.
Onları da kavuşturacağız Selin. Daha hiçbir şey bitmedi.
Sana iki çift laf edecek birini getirdim Naim. Neriman Hanım.
Hayır. Olmaz.
Şşt, otur yerine.
Yerine.
Otur.
Sen nasıl evlatmışsın be? Kaldır kafanı da bana bak. Kevser senin yeğenin. Sen nasıl amcasın ha? Öldüğüm güne kadar beddua edeceğim sana. Her gün, her saat Rabbime yalvaracağım seni kahretsin diye. Püh!
Tamam, bu kadarı yeter. Tamam.
Neriman Hanım, biz çıkalım.
Canım.
Kevser'imi bulun bana Allah rızası için. Ya yavrumu bulun ya canımı alın, yalvarırım.
Tamam, tamam.
Çıkalım biz. Hadi gelin.